Herkese selamlar millet. Bir zamanlar YouTube ekranlarında bugün yine bir sistem toplama videosuyla karşınızdayız. Bugünkü sistemimizin ana odak noktası ise PUBG Lite ve PUBG Mobile olacak. Biliyorsunuz özellikle YouTube Türkiye'de oldukça sevilen, oldukça izlenen bu iki oyun için sizlerin de izleyip eğer oynamak istiyorsanız rahatlıkla oynatabilecek bir sistem toplamak istedim ve bunu 1000 lira gibi oldukça uygun bir fiyata yaptım. Üstüne üstlük bir de videonun sonunda iki tane monitör önerisinde bulunacağım sizlere. Bunlardan biri sıfır, biri de ikinci el olacak. Sistemimizi zaten ikinci el toplayacağız ancak hani sıfır monitör almak isteyenlere bir de hani kafalarında bir fikir belirsin diye bir öneride bulunacağım dostlarım. Lafı da fazla uzatmayayım isterseniz. Gelin ilk komponentimiz olan işlemciyle başlayalım. Dostlar, işlemcimiz AMD'nin FX4100 işlemcisi. Aslında birazcık eski bir işlemci fakat giriş seviyesi AMD sistemlerde, çünkü sürekli Intel topluyorduk, Xeon topluyorduk. Bugün biraz farklılık olsun dedim. AMD işlemci tabanında bir sistem toplayalım istedim. Ve FX4100 aslında giriş seviyesi işlemciler arasında oldukça popüler ve zamanında çok da güzel satmış bir işlemci. AMD'nin gurur tablolarından bir tanesi aslına bakarsanız. İşlemcinin birkaç negatif noktası var. Onlardan da bahsedeceğim. Fakat isterseniz gelin önce teknik detaylardan bahsedelim. Efendim, işlemcimiz 4 gerçek 4 sanal çekirdeğe sahip. 3.6 GHz'de boşta çalışıyor işlemci fakat boost özelliğiyle 3.8 GHz'e kadar da destekliyor. FX4100'lar da overclock desteğiyle geliyor dostlar. Dediğim gibi giriş seviyesi işlemciler arasında oldukça popüler ve iyi bir performans veren işlemci. AM3 soket bir işlemci ve aslında negatif yanları da yok değil. Bunlardan ilki fazlasıyla güç tüketmesi. Neredeyse 100 wattlık bir TDP değeri var. 95 watt direkt tek başına işlemcimiz çekiyor. Ve bunun yanında yüksek sıcaklıklar da tabii ki AMD'nin o dönemler özellikle başının belasıydı ki Ryzen'lar bile çok serin çalıştığı söylenemez. Halbuki son nesil işlemciler pek serin çalışmıyor aslına bakarsanız. Çünkü çok fazla çekirdek sayısı ve yüksek gigahertz hızları var. Bu işlemcimiz de oldukça yüksek gigahertz'de ve 4 çekirdek gibi iyi bir çekirdek değerine sahip. Çünkü bazı oyunlar 2 çekirdekte çalışmıyor biliyorsunuz. 70 derece maksimum temperature görüyor diyor AMD fakat kullanıcılar 75-80'leri gördüklerini belirtiyorlar. Yine de işlemcinin kutusunun içerisinden çıkan stok soğutucu sizlere kesinlikle yetecektir dostlar. Bu konuda herhangi bir endişeniz olmasın. İşlemcimizin hemen arkasından gelin bu işlemciyi takacağımız AM3 soket DDR3 bir anakart bakmaya başlayalım. İşlemcimizin fiyatı konusunda son bir virgül ayırayım. Yaklaşık 150 lirayla 300 lira arasında internette bulabiliyorsunuz. Fanın da içinde bulunduğu temiz bir AMD FX4100'ı yaklaşık 150 liralık fiyata bulmanız gayet mümkün. Ekran görüntülerini de zaten ekrana veriyorum. Yani satın almak isteyen arkadaşlar internette bulamadığım gibi bir şey karşılaşmasınlar. Letgo ve sahibinden gibi güzel ikinci el satın alabileceğiniz siteler var. Anakart noktasında size bir sınırlamaya tabi tutmuyorum. Hiçbir zaman tutmadım. Efendim, AM3 soket olsun, sağlam olsun.
Ve DDR3 RAM desteği olsun. Bu özellikler bizim için yeterli. Birkaç marka önereceğim. Tabii ki bunlar zamanla oturmuş markalar. Özellikle Asus markası mainboard konusunda kendisini oldukça geliştirmiş. Gerek yazılımsal gerekse soğutmaya verdiği önemle anakart piyasasında oldukça yer edinmiş bir firma. Dediğim gibi DDR3 olacak ve AM3 Plus soket olacak. Bu ikisi kesinlikle yeterli bizim için dostlar. Bunu da fiyat olarak 250 lira ortalama sağlam çalışan bir tane bulmanız mümkün. Örneğin M5A 88V Evo modelini 250 liraya temiz bir tane bulabiliyorsunuz şu sıralarda dostlar. Ufak bir araştırmayla siz de eminim zorlanmadan bulacaksınız. Gelelim diğer komponentimiz ekran kartına. Oyunlarda biliyorsunuz ekran kartının önemi oldukça büyük. Fakat bizim bütçemiz oldukça sınırlı. AMD işlemci seçtik. Yine AMD bir ekran kartı seçeceğiz. Efendim kullanacağımız ekran kartının adı R7 250 2 GB model. Efendim R7 250 zaten 240 zamanda oldukça popülerdi her oyunu açmasıyla. Özellikle bundan bir 4-5 yıl önce. 250 ondan çekirdek hızı olarak da bit hızı olarak da oldukça önde bir ekran kartı. R7 250'yi ben herkese önermiştim zamanında. Hala öneriyorum. Maalesef fiyatı 400 lira gibi <laughs> sayılara çıktı. Fakat yine de hala 400 lira bandında rakipsiz sayılabilecek bir ekran kartı. Efendim 350 lirayla 450 lira arasında temiz bir R7 250'yi bulmanız gayet kolay. Bolca da var aslına bakarsınız bu karttan Türkiye'de. Çünkü dediğim gibi bolca tutmuş bir modelde. Asus'un veya MSI'ın kartlarını tercih edebilirsiniz. Bulamazsanız Sapphire de tercih edebilirsiniz. Bunlar kaliteli, iyi markalardır. Buna da 400 liralık bir fiyat belirttiğimizi söyleyelim. Ve gelelim diğer komponentimiz RAM'e. Efendim RAM'de AMD uyumlu bir RAM almak durumundasınız. Bunu satın almadan önce satıcıya sorabilirsiniz veyahut RAM'in marka modelini Google'da aratarak hangi işlemci tiplerinin Intel'e mi AMD'ye mi uyumlu olup olmadığını öğrenebilirsiniz. %90 oranda işlemciler her iki pardon, RAM'ler her iki işlemci için de uyumlu oluyorlar. Bu konuda bir sıkıntı etmenize gerek yok. Burada bir sorun yok, problem yok. Fakat yine de bir ufak Google araştırması yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Bu konuda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok basit bir şekilde Google'da RAM'in marka modelini yazarak uyumlu olduğu işlemcileri öğrenebiliyorsunuz dostlar. Sistemimize 4 GB DDR3 bellek takacağız. Şimdi burada da düşünmeniz gereken şu: eğer sistemi ileride büyütmeyi düşünüyorsanız, yani cebinizde biraz daha 1000 liradan biraz daha fazla para varsa 8 GB yapabilirsiniz ki hala 1000 lira bandına, 1050 lira gibi bir fiyata 8 GB RAM sistem toplayabiliyorsunuz. Sizlere tavsiyem 4 artı 4, yani 4 GB 1, 4 GB 1 RAM tercih edin. Dual channel çalıştırın. Dual channel RAM, yani çift kanal RAM, yani 8 GB tek bir RAM takmak yerine 2 tane 4 GB RAM takmanın %15'lik bir performans artışı olduğunu her sistemde bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O yüzden 4 artı 4 alın. Ha, 16 GB desteklemiyor sistemimiz. Eğer 2 4 GB'lık RAM alacaksanız 2 artı 2 de alabilirsiniz. Yani 2 GB RAM, 2 GB RAM şeklinde takabilirsiniz. PUBG Lite için 4 GB RAM hala yeterli durumda dostlar. RAM'in fiyatı da 40 liradan 100 liraya kadar değişiyor. Buna da 50 liralık ortalama bir fiyat biçtim. Pazarlık yapmayı lütfen ihmal etmeyin dostlar. Pazarlıklar bizim için önemli. Gelelim güç sistemimize güç verecek güç kaynağı noktasına. Burası önemli noktalardan birisi. Efendim, Platoon markasından olabildiğince uzak durun. Tamam, almayın demiyorum kesinlikle ama yine de uzak durmaya çalışın. Özellikle Asus'un eskiden topladığı masaüstü bilgisayarlar vardı. Direkt kendileri hazır masaüstü bilgisayarlar satardı. Onlardan çıkma power supply'lar var. Asus iyi bir markadır. Kötü markalarla işbirliği yapmazlar. Bunları tercih edebilirsiniz. Thermal Master tercih edebilirsiniz. Güç kaynağında tercih etmeniz gereken voltsa 400 wattlık bir güç kaynağı dostlar. 400 wattlık güç kaynağı sistemimiz için yeterli olacaktır. İşlemcimiz her ne kadar fazla iyi olsa da i7 250 o kadar fazla güç tüketen bir ekran kartı değil. 400 watt da bizim sistemimizi rahatlıkla götürecektir. O yüzden 400 wattlık bir güç kaynağı almalısınız. Bunu da 50 liraya ortalama bulabiliyorsunuz sahibinden.com'da dostlar. Gel gelelim kasa mevzusuna. Kasayı almak zorunda değilsiniz. Uzay montaj yapabilirsiniz. Bir tahtanın üzerine komponentleri yan yana montaj edip çalıştırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kasalar aslında birazcık sadece gösteriştir. Hatta kasa koymazsınız. Soğutma için ekstra fan almak durumunda da kalmazsınız. Fakat illa derli toplu dursun bir kasam olsun diyorsanız 10 lirayla 20 lira arasında, 30 lira, 40 lira arasında değişen boş kasalar var sahibinden de ve insanlar bunları gerçekten satamıyorlar. Her sistemimde öneriyorum. 10 liralık kasalar alın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Gerekirse ön tarafını komple kırın, hava girişi sağlayın. Çünkü yeni kasalara baktığınız zaman zaten aynı şeyi görüyorsunuz. Ön tarafında sadece bir ızgara var ve tamamen fanla kaplılar. Yani yakışıklı olmasını boş verin, bırakın işlevsel olsun. Her zaman bunu tercih etmelisiniz. Çünkü çok düşük fiyata sistem topluyoruz dediğim gibi. Kasa konusunda 10 liraya hallettiğiniz, hadi 20 liraya hallettiğinizi düşünürsek gelelim monitör önerilerime. Efendim, 1080p bir monitör alacağız. Evet, sistemimiz 1366 768 çözünürlükte genelde kullanılacak ama ben diyorum ki ileride sonuçta i7 250'nin 1080p oynatabildiği oyunlar var. Neden 1080p monitör almayalım? 18,5 inçlik 5 milisaniye tepkime süresi olan Acer'in bir monitörünü 542 liraya akakçe.com'da gördüm. Sizlere aşağıya da linkini bırakırım. İsteyenler oradan 500 liraya bu monitör alabilir. Ha, benim o kadar monitör alacak param yok diyorsanız ikinci el monitörlere bakabilirsiniz dostlar. 19 inç, 20 inç boyutlarında 1080p monitörler 200 lira, 250 lira, 300 lira bandında sahibinden.com'da değişiyor. Bunların markası işte Philips'te, Grundig'de, Asus'tu, yine onlar da değişiyor. Böylece iki de size monitör önerisinde bulunmuş oldum.
Eğer bu sistemin özellikle PUBG Lite ve PUBG Mobile için oyun testlerini istiyorsanız yorumlar kısmında bunu bana belirtmeyi unutmayın dostlarım. Sizlere bugün güzel bir sistem topladığımızı düşünüyorum. Sıradaki videonun konusu ne olsun onu da bana lütfen aşağıda belirtin. Şimdilik benden bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki video kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.